Ne yaşadığımı değil, ne yaşamadığımı anlamanız mümkün değil.
Cihan Bey'in odası.
Bu şirketi ben kurdum.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ona yardım edenin kim olduğunu öğrenmemiz lazım. İçten içe böyle hep bir öfkeli. Abim geldi, abim gibi davranmıyor.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Sinem Melih ile Metin arasında sıkışıp kalacak. Metin gerçekleri bildiği halde Sinem'e şimdilik hiçbir şey belli etmeyecek. Hayatı tamamen alt üst olan Metin hiçbir şeyin eski gibi olmadığını anlayacak ve bu durum Mukadder'den nefret etmesine daha çok sebep olacaktır. Bundan sonra tek isteği Mukadder'den intikam almak ve eski hayatına geri dönmek olacak. Bunu yapmak için dikkati adımlarla ilerlemek zorundadır çünkü Mukadder'in neler yapabileceğini artık biliyordur. Hançer'le Cihan ise şimdiye kadar olmadıkları kadar mutludur ve bu mutlulukları uzun bir süre daha devam edecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.